Let's start this party!
Bu sadece bir film değil, bu, bir adamın gölgede başlayan yolculuğunun perde arkasındaki öyküsüdür. 2025 yapımı biyografik dram PUTIN, izleyiciyi Vladimir Putin'in hayatının bilinmeyen köşelerine sürüklüyor. Yönetmen koltuğunda cesur ve çarpıcı yapımlarıyla tanınan Polonyalı yönetmen Patryk Vega oturuyor. Başroldeki oyuncu Sławomir Sobala, yapay zeka destekli deepfake teknolojisiyle Putin'e neredeyse birebir benzetilerek tarihte bir ilke imza atıyor. Film neyi anlatıyor? Bu fragmanda Putin'in çocukluk yıllarından KGB ajanlığına, oradan Kremlin'in en güçlü koltuğuna nasıl yükseldiğine dair dramatik sahneler yer alıyor. Ama hepsi bu kadarla sınırlı değil. İzlediğimiz sahnelerde zor bir çocukluk, taksi şoförlüğü yaptığı günler, karanlık ilişkiler, hatta sansasyonel biçimde Putin'in bez giydiği utandırıcı sahneler bile var. Fragman, siyasi suikastlar, savaş kararları ve Kremlin'in bilinmeyen odalarında dönen entrikalarla dolup taşıyor. Gerçek savaş görüntüleri de kullanılıyor, Çeçenistan bombalamaları, Ukrayna'nın işgali, muhaliflerin öldürülmesi gibi tarihi olayların dramatize edilmiş versiyonları sahneye taşınıyor. Film Rusya'da yasaklı ancak 35 ülkede vizyona girmesi planlanıyor. İlk gösterim tarihi 10 Ocak 2025.
Hand your power over to me. Only I can save you.